Lokanta usulü kabak tatlısı. Malzemeler: bir kilo sekiz yüz gram kabak, bir kilo iki yüz gram toz şeker, bir çubuk tarçın, dört tane karanfil. Hazırlanışı: Dilediğiniz boyutta doğranmış kabakların üzerine toz şekerin sekiz yüz gramlık kısmı eklenip yarım su bardağı su, karanfil ve çubuk tarçın eklenip ocakta kısık ateşte otuz dakika pişirilir. Tamamen yumuşamaya yakın şekerin dört yüz gramlık kısmı kısık ateşte karamelize edilip üzerine yarım su bardağı su eklenip şekerin tamamen erimesi sağlanır. Karamelize şeker pişen kabakların üzerine dökülüp on dakika daha pişirilir. Pişen kabaklar büyük boy borcama yerleştirilip yüz yetmiş beş derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirilir. Arzuya göre pişen kabakların üzerine kaymak, tahin, ceviz ile servis edilebilir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.